Sevgili dostlar, Yüce Rabbimiz Bakara suresinde Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Ey iman edenler! Toptan İslam'a girin. Şeytanın adımlarına tabi olmayın ayeti kerimesiyle alakalı bir nuzul sebebi okumuştum bir kaynağımızda, bir eserimizde. Öncesi Yahudi alimlerinden olan Abdullah bin Selam, Müslüman olduktan sonra, ki bu çok güzel bir Müslüman olmuştur, çok iyi bir Müslüman olmuştur. Yahudilik de var olan bir takım hususlarda aynen devam ettiğine dair haberler var. Yani deve eti yemezmiş Yahudi iken Abdullah bin Selam. Müslüman olduktan sonra da deve etini kendisine haram kabul ettiği gibi, yenilmemesi gerektiği gibi bir kanaate varır. Bunun üzerine ey iman edenler, toptan İslam'a girin ve her şeyiyle İslam'a girin. Bir kısmını alıp bir kısmını reddetmek gibi bir hataya, bir yanlışa düşmeyin. Her şeyiyle İslam'a girin. Öyle şeytanın adımlarına tabi olmayın ayetinin geldiği ve bu ayeti kerimeyle de uyarıldığı söylenir. Değerli kardeşlerim, İslam dini öyle bir dindir ki innet dine indallahil İslam. Allah katında en değerli, en kıymetli din İslam'dır. Efendim, bir taraftan yamanacak, bir taraftan başka bir şeyle eksiklikleri tamamlanacak bir din değildir İslam. Yegane hüküm sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'ın hükmü hiçbir zaman ortak kabul etmez. Onun hükümranlığı hiçbir zaman ortak kabul etmez. Allah'ın hiç bağışlamayacağını ifade ettiği hususların başında kendi hükümranlığına ortaklık iddiası gelmektedir.
İnna Allahe la yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk, ortaklık hususunu asla bağışlamaz. Bunun dışındakilerden dilediğini bağışlar buyurmaktadır. Dolayısıyla kıymetli dostlar, Cenab-ı Hak Hazretlerinin hükümranlığına halel getirecek, onun hükümranlığına hiçbir zaman halel gelmez de, işte bizim inancımız, bizim itikadımız, ihtiyacımız açısından söylüyorum, Allah'ın hükümranlığına halel getirecek davranışlardan da, düşüncelerden de elbette her zaman için uzak durmak gerekir. Esselamu Aleyküm.